Şimdi bir gün önceki videoya gidersek arkadaşlar, Amerika özelinde bir analiz yapmıştık. Ne demiştik? Nasdaq ve Dow Jones ciddi dirençlerle karşılaştı. Bunun anlamı ne biliyor musun? Bu direnci kıramazsa aşağı patlar bu demek. Bugün yine işlem gördü Nasdaq. Bugünkü işlemde şöyle bir şey oluştu. Yani direnci kırmaya çalıştı ama kıramadı. Şöyle bir görünüm oluştu. Bunun anlamını herkes biliyordur herhalde. Şu kırmızı görünümü. Yani bu yukarıdan patlama işareti arkadaşım. Bak şöyle. Şu kırmızı görünüm, bakın şöyle. Şöyle bir görünüm demek hiç iyi bir görünüm değil. Dün de vardı bu. Benim sistemim alarm veriyordu. Bugün artık herkesin görebileceği şekilde alarm veriyor. Yani dün kimse göremiyordu. Bugün insanlar görebileceği şekilde bir alarm oluştu burada. Bugün yine Dow Jones'a baktığım zaman burada da Dow'da da aynı görünüm oluştu. Yani bu görünümler çok tehlikeli görünüm. Bakın şu görünüm de çok. Yani bu ne diyebilirsin bana? Bu ne biliyor musun? Yani bu yüksekte açmış, adamlar almaya çalışmış, yükseltmiş, yükseltmiş, almış. Sonra satıcılar bunları yenmiş, daha da altına getirmiş. Yani bu satıcıların artık alıcıları yendiği ve belli bir noktaya kadar alıcıları korkuttuğu anlamına gelen bir işaret arkadaşlar. Yani satıcılar alıcıları korkuttu ve artık bundan sonra işler karışabilir anlamında ve %90 ihtimalle karışacak arkadaşlar. Nereye kadar karışacak onu Allah bilir. Ancak grafikler, görünümler çok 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 kötü arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Çok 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 kötü. Yani nasıl anlatsam ben size bunu, hani Amerika'da birçok şeyi hani anlayamazsınız. Ancak bu görünüm birçok şeyi de anlatıyor aslında. Yani normalde bu kadar net görüntü vermeden patlatırlardı. Demek ki net görüntü vere vere patlatacaklar arkadaşlar. Tabii ondan önce şöyle bir durum oluyor. Bitcoin ilk önce bunun şeyini alıyor, yani onun etkisini alıp o kendini hemen şey yapmaya başladı, yani o görünümü adapte etmeye başladı. -5 aşağıya indi Bitcoin. Çünkü Bitcoin sürekli işlem görüyor. Bunlar yarın işlem görmeye başlayacak. Bizim borsamız ne alemde? Bizim borsamız arkadaşlar, bizim borsamız alttan desteklere gelmeye başlıyor. 1500, 1430 böyle buralarda destek bulacak. Bir yerde bulacak arkadaşlar. Dolayısıyla Amerika yarından sonra kötüleşmeye başlarsa bizimkiler onlara bakaraktan daha kötü duruma geliyor. Dolayısıyla biz de dün analizlerimizde ne demiştik? Artık bu desteğe geldi demiştik. VIX de aşağıdan desteğe geldi. Bakın bu da aşağıdan çok ciddi desteklere geldi arkadaşlar.
Yani benim beklentim bir kötüleşme senaryosu. Zaten sattık biz. Dikkatli olun. Sattık çıktık yani biz Amerika'da. En son fonlar vardı. Fonları da sattık. Önümüzdeki iş günlerinde fonlarımızı nakit olarak alacağız. Yani fonlar nakit veriliyor. TL olarak veriliyor. TL olarak alınıyor. Ama dolar olarak kazanıyorsun. Neredeki dolar? Bankadaki dolara göre. %5 kaybımız var arkadaşlar. Eğer piyasa doları olsaydı %5 daha yukarıda olacaktı kazancımız. Ancak bankadaki dolar kurları çok aşağıda olduğu için böyle bir kayıp var arkadaşlar. Piyasa daha üstte işlem görüyor. Yapacak bir şey yok bu konuda. İşte kur korumalıya giren, işte bankada dolar tutan bu gibi kişiler %5, %10, belki %50'ye kadar artacak bu makas. Yani piyasadaki doların durumuna göre bu makas artacak, azalacak arkadaşlar. Dolayısıyla bizim şeyimiz, düşüncemiz nakit dolarda kalmak. Nakit dolar ne demek? Yani doların yani elinde tutulabilmesi demek arkadaşım. Yani bankada değil. Mesela banka altını değil. Yani elinde tutabildiğin bir şey olacak. Yani satmak istediğin zaman piyasada bozdurabileceğin bir şey. Yani insanların gelecekte dolara fiziken ihtiyaç duyacağını düşündüğüm için ben de fiziksel dolar tutmaya başlıyorum. Yani tutmaya başlıyorum değil. Bu aldıklarımı o şekilde tasarruf edebilirim. Yani TL olarak alıyoruz. Biz dolar olarak kazanıyoruz ama fonu bozdurduğundan TL olarak eline alıyorsun. Tekrar dolar almak zorunda kalıyorsun. Evet, yani görünümler bu şekilde. Yani hiç iyi bir görüntü değil bu. Bizim Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de de iyi bir görüntü sergilenmiyor arkadaşlar. İşte tepki verecek diyorlar ama yani burada tepki vermeyebilir arkadaşlar. Daha da düşebilir. Yani tepki vereceğin rakam şu mavi çizgi olabilir. Dikkat edin. Yani böyle sallanıp sallanıp düşer, mavi çizgiye oturur. Zaten adamların amaçları da o yani. İyi, yavaş yavaş düşürmek. Yani trade yapanlar da para kazanamasın diyor. Adam trade yapan aşağı oynar, burada düşürmez, bir şey yapar. Yani adam öyle bir oyun oynuyor ki yani bunu aylara yayacak. Ben size demiştim işte Ocak ayında demiştim bu böyle 6 ay boyunca gider, sonra döndüğümüzde yerle yeksan olur demişim. İşte o yavaş yavaş bakın 4 ay geçti aradan, nasıl yerle yeksan oldu gördünüz yani. Hatta ilk başlarda çok hızlı oldu depremden dolayı. Sonra kendini toparlıyormuş gibi oldu ama o gideceği nokta orası. Oraya yine gidecek o. Kendini dağıtacak yani. Ondan sonra aşağılarda bir yerde toparlanmaya çalışacak. Oralarda bir denge kuracak. Sonra artık rallisi ne zaman gelirse, artık piyasa ne zaman uygun olursa o zaman olacak. Bakın Bitcoin ciddi düşüşlere sahne olacaktır. Yani olacaktır demeyeyim de şu an oluyor zaten. %5 kayıpta. Biz burada birazcık şey bekleyeceğiz arkadaşlar. Nakitte bekleyeceğiz. Herkese iyi günler.